Alicin Manastırı, Alicin Deresi, Çamlıdere Barajı çıkışında, E-89 otoyolu üzerinde, Kalemler Mahallesi eski pazar yolu inişindeki derin, 140 metre ve çok dik bir vadi yamacında, yerden 70 metre yüksekte oyulmuş bir takım mağaralar vardır. Çevrede bu mağaraların 19. asrın ikinci yarısında yaşadığı tahmin olunan ve eşkıya olarak bilinen Cin Ali tarafından yapıldığı söylense de Roma dönemine ait güvenlik amaçlı bir yapı olduğu daha akla yatkın. Manastır, aglomeralar içinde bir boşluğun önü kapatılarak oluşturulmuş ve yerden 15 metre kadar yüksektedir. Uzaktan görünümü Trabzon'daki Sümela'yı andırdığından, Mini Sümela olarak isimlendirilmiştir. Bugün ancak profesyonel dağcıların tırmanacağı özellikte bulunan kale ve çevresinin, görülmeye değer bir fizik yapısı var, vadi tabanında Soğulcuönü çeşmesi var ve bu alan kamp ve piknik alanı olarak kullanılabilir. Manastır olarak bilinen bu yapı, Trabzon'daki Sümela benzeri bir tarzda inşa edilmiş ancak içinde dini veya sosyal hiçbir iz ve işaret bulunmuyor.